Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Renault Clio benzin göstergesi sorunu nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Renault Clio'nun sigortalarını kontrol edin. Sigortaları kontrol ettikten sonra yakıt göstergesine güç sağlayan sigortaların atıp atmadığına bakmanız gerekiyor. Arızalı bir sigorta varsa mutlaka değiştirin. Benzin göstergesi en alt seviyeyi gösteriyorsa benzin eklemeniz gerekebilir. Yani Renault Clio'ya benzin almanız gerekecektir. Yapmanız gereken sizlere bahsettiğimiz bu aşamaları teker teker takip edin. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Renault Clio benzin göstergesi sorunu nasıl çözüme ulaştırılır aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.